Ben denemeye girerim.
Evet değerli dostlar, yine bir kiralık dairemizin salonundayız. Dairemiz böyle güzel, geniş bir daire. Salon, salomaç gibi böyle güzel bir daire. Burası. Evet, buraya salonun önüne yemek masası ve mutfak dolabı bir kısmı burada. Güzel böyle bir şey olarak. Böyle koridor. Karşımızda yatak odası. Güzel bir yatak odası. Evet. Burası çocuk odası. Yatak odasından, böyle yatak odasından balkona çıkabiliyoruz. Burası küçük bir balkon. Oturulabilecek bir balkon böyle. Arka tarafta bahçesi var. Böyle güzel yeşilliğe bakıyor. Evet. Burada yine küçük bir oda var. 3+1 dairemiz. Burası banyo, geniş, güzel, kullanışlı bir banyo. Duşakabin böyle geniş. Burada da dediğim gibi mutfak var. Böyle kullanışlı bir mutfak. Mutfağın devamındaki buzdolabı ve tabak, çanak koyma şeyi de burası. Şişli Yiğitler Gayrimenkul her zaman, her daim size portföy bulmaktan.